Akşamlar Türkiye, iyi akşamlar güzel yurdumun güzel insanları. İşte haftanın son gününde yine genel kültür ve bilgi yarışması tutkunlarını ekran başına toplayan Passaparola'da sizlerle birlikte olmanın heyecanı içerisindeyiz. Efendim, ekran başındaki siz sevgili seyircilerimize, stüdyodaki sevgili konuklarımıza merhaba diyoruz, sevgilerimizi yolluyoruz ve hemen Passaparola'ya başlıyoruz efendim. Evet, bugün yine dört değerli konuğum var, bize yardımcı olacaklar. Gerçekten dört sevgili dostumuz bizimle birlikte. Hemen turuncu masadan başlayarak her zaman olduğu gibi tanıtıyorum. Birinci sırada siz onu çok hoş bir havacılık programından tanıyorsunuz. Ama televizyon dizilerinden de biliyorsunuz. Aynı zamanda sunucu çok güzel bir hanımefendi. Sevgili Esra Düzyol bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar. Bir kere çok güzel gülen bir hanım öncelikle.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Gerçekten yüzüne gülme çok yakışan birisi.
Allah ağlatmasın.
Onu aynen efendim, aynen. Hemen onun yanında çok sevgili dostumuz. Yani o olağanüstü hoş sesiyle neyi söylerse güzel söyledi. Kimden söz ettiğimi biliyorsunuz ama en güzel Akdeniz ruhunu yansıtıyor. Çünkü İzmir'den kopup gelen, Ege'nin her türlü güzelliğini yansıtan çok usta bir ses. Kim olabilir? Tabii ki son albümüyle de bugün bizimle birlikte olacak. Bir İzmirli'nin not defterinden diyor. Tabii ki Ege bizlerle birlikte. Hoş geldin. Hoş geldin. Güzel gülen insanların programı dedik. İşte yine güzel gülen bir insan daha. Ve hemen dönüyorum Mavi Masa'ya. Birazdan yine sohbet edeceğiz. Efendim, Mavi Masa'da televizyon dizilerinden çok iyi tanıdığınız, son olarak da bir televizyon dizisinde kız kardeşine kök söktüren hain kötü bir ağabey olarak var ama çok iyi, çok güzel bir insan bizimle birlikte. Sağ olsun kırmadı geldi programımıza.
Teşekkür ederim.
Ufuk Karaali bizlerle birlikte. Hemen yanında çok çabuk unutuluyor popüler kültürün bir takım özellikleri ama hani televizyonda diyen bir kadın vardı. <laughs> Bir öpücükle Türkiye'nin gündemine oturmuştu ama yaptığı işlere baktığınızda aslında bunun sadece bir öpücükten ibaret olmadığı meydanda. Çok başarılı bir haber spikeri, oyunculuk denemeleri de var ama çok iyi bir yazar. Onun ötesinde de ben pek anlamasam da astroloji konusunda pek uzman. Kimden söz ediyorum? Sevgili Ayşenur Yazıcı da bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Evet, dört güzel insan, dört sevgili dostumuz bizlerle birlikte ve onlar bugün iki yarışmacımıza yardımcı olacaklar. Peki onlar kim diyorsanız işte hemen tanıtmak istiyorum. Bir numarada Adana'dan 42 yaşında bir hekim var, Sayın Vedat Balcıoğlu ve hemen onun yanında bu kez İzmir'den emekli İngilizce öğretmeni 51 yaşında Sayın Mehmet Özdoğan bizlerle birlikte. Her ikisini de alkışlarla yerlerine alıyorum.
Vedat Bey hoş geldiniz, Mehmet Bey hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar. Hekim dedim efendim. Ne hekimisiniz?
Pratisyen hekim.
Pratisyen hekimsiniz. Kaç yıldır yapıyorsunuz?
15 yıldır bu mesleği yapıyorum.
15 yıldır. Çok önemli aslında pratisyen hekimlik. Bazıları hani belki burun kıvırabilir ama halk sağlığı konusunda değil mi?
Tabii.
Özellikle sağlık sisteminin, koruyucu sağlık sisteminin yürümesi için en önemli görev sizlerde aslında.
Koruyucu sağlık sistemi içerisinde.
Ve dönüyorum Mehmet Bey'e. Mehmet Bey siz de emekli İngilizce öğretmeni. Evet. Kaç yıllık efendim?
30 yıl yaptım ve bıraktım.
Kaç?
30 yıl.
5 yaşında mı başladınız maşallah yani. Hemen herkes şimdi kaçarak İzmir, yani koşarak İzmir'e yerleşecek. Şu anda bakıyorum bizden genç duruyorsunuz.
20 yaşında başladım.
Maşallah.
Bir yıldır emekliyim.
Sevgili yarışmacılarımız, başarılar diliyorum her ikinize de. Ama bakın başarı deyince ben bunu 7 seferdir tekrarlıyorum.
Teşekkür ederiz.
Artık bu da klasikleşmiş bir cümleme döndü ama 7 seferdir başarı deyince benim aklıma kim geliyor biliyor musunuz? Işıl Hanım. Bakın yukarılardan bize bakıyor Işıl Hanım. Ve 7. kez birlikte yarışıyoruz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Yani yüreğime indirdiniz Perşembe günü, yani dün. Efendim dün her iki yarışmacımız da 11 doğruyla yarışmayı tamamladı değil mi?
Evet.
Sonra altın soruda Özveri yanlış yanıtını verdi diğer yarışmacımız ve aramızdan ayrıldı. Sizinle yola devam ettik. Bugün ne kadar ek bakiyeniz var?
47.500.
47.500 YTL artı kazanacaklarınızla finale gidiyorsunuz.
Evet.
Aynı başarıyı sizlere de diliyorum. Sevgili seyircilerimiz, işte konuklarımız hazır. Sohbetimiz devam edecek. Yarışmacılarımız da hazır. Peki siz hazır mısınız? Ne diyordum ben burada? Her şeyi bırakıyorsunuz. Bütün yorgunlukları ve zorunlulukları kenara atıyorsunuz. Çocuklar arka odada bağırışabilir. Ama passaparola kaçmasın. İşte passaparola ilk oyunuyla başlıyor efendim. Evet, artık oyunumuzla başlıyoruz sevgili konuklarımız, sevgili yarışmacılarımız. Efendim ilk oyunda her iki masaya 12'şer soru geliyor. Her sorunun iki yanıtı var. Doğru olanı seçiyorsunuz. Her doğru yanıt 4 puan demektir. Bu oyunda toplam 48 puan alınarak sevgili yarışmacılarımıza 5. oyundan sonra 48 saniye armağan edebilirsiniz. Birikiminiz burada işe yarayacak. Efendim tek kuralımız var. İki kere hata yapıp da şu elendi yazısını böyle üstünüze almayacaksınız. Çünkü üstünüze böyle sünnet çocuklarının maşallah ya da Miss Amerika gibi bir yazı geliyor. Elendi yazısı. Tamam, anlaştık. İlk masa turuncu oyun kuralı gereği ilk yarışmacı da doğal olarak Esra Hanım. Efendim düz yoldan gideceğiz, meraklanmayın. Ve kolay bir soruyla başlıyoruz. Gelecek anlamına gelen sözcük istiklal midir yoksa istikbal midir efendim?
İstikbal.
İstikbal sizin de istikbalinizin ilk puanı oluyor. Gayet güzel başladık. Hani bağımsız olduğunuzu da tahmin ediyorum ama o istikballe istiklali birbirine karıştırmıyoruz. Evet, Ege Bey sizdeyiz efendim. Eski Mısır'da kullanılan resimsel yazı sistemi çivi yazısı mıdır, hieroglif midir?
Hieroglif.
Hieroglif doğru yanıtı. Evet, ikinci doğru oldu.
Vedat Bey'e dönüyorum. Vedat Bey'e ilginç bir soru. Aynı zamanda bir hekim olarak da herhalde dikkatini çekecektir. Efendim, Hindistan'da siyanürle intihar eden bir adam ölmeden önce vasiyet mi yazmıştır yoksa siyanürün tadını mı yazmıştır?
Tadını yazmıştır.
Evet, Hindistan doğru yanıt tabii ki. Hindistan Times'ta bir haber. Adam o ölmeden önceki son anda tadını yazmış. Evet. Ne oldu ölüm, kan, <laughs> kesmek falan. Kötü oldunuz. Sadece yarışıyoruz efendim.
Adamı merak ettim ben de.
Şimdi sizi Orta Çağ'a götüreceğim. Orta Çağ Avrupa'sında dini inançlara karşı gelenleri cezalandırmak için kurulan kilise mahkemelerinin adı Engizisyon muydu yoksa Endüljans mıydı?
Endüljans.
Endüljans olmadı.
Yanlış.
O ilk yanlışımız oldu. Efendim, BCG aşısı kızamık için mi yoksa verem için mi kullanılır?
Verem.
Verem doğru yanıtı. Bravo. Gayet iyi. Size de tarihten bir soru geliyor. Büyük Türk denizcisi Barbaros Hayrettin Paşa'nın asıl adı Hızır mı yoksa Oruç muydu efendim?
Oruç.
Efendim?
Oruç.
Oruç diyorsunuz ama olmadı. Kanuni tarafından Hayrettin adı verilmişti kendisine. Barbaros Hayrettin ama Hızır Reis olacaktı. Tabii İstanbullular onu sadece bir hızlı deniz otobüsü <laughs> olarak biliyorlar. Kimdir pek bilinmiyor ama adı verildiğine göre zaten çok önemli biri olması gerekiyor değil mi? Evet, birer yanlışı oldu. Esra Hanım'ın da sizin de dikkatlisiniz. Ege Bey aslanlar gibi gidiyor. Ve dönüyoruz yeniden Esra Hanım'a. Arabalarla aranız nasıldır?
Güzel olanlarıyla iyi.
Peki o zaman bu markayı bakalım hatırlayabilecek misiniz? Impala. Yerli bıçağı mıdır yoksa bir antilop türü müdür?
Antilop türüdür.
Antilop türüdür. Son derece hızlı koşar değil mi? Evet, gayet güzel gidiyoruz. Topkapı Sarayı'ndaki kutsal emanetlerin bulunduğu daire Hırkayı Saadet midir yoksa Hırkayı Şerif midir?
Hırkayı Şerif.
Efendim?
Hırkayı Şerif.
Hırkayı Şerif olmadı. Hırkayı Şerif Hazreti Muhammed'in hırkasının adıydı. Hırkayı Saadet olacaktı. Evet, bu da sizin ilk yanlışınız oldu. Şimdi bütün yarışmacılarımızın birer yanlışı var. İkinciyi yapmıyorlar. Anlaştık mı? Evet Vedat Bey. İptidai üniversite mi demektir yoksa ilkokul mu demektir?
İlkokul.
İlkokul, akıl yürüttünüz, doğru yürüttünüz. Tebrik ediyorum. İlkel anlamında kullandığımız bir sözcük ama herhalde ilk eğitimin de başlangıcı anlamında, ilk temel bazı kaba bilgilerin verilmesi anlamında kullanılan bir boyutu var. Kutluyorum, gayet iyi gidiyoruz. Ve sıra sizde yeniden Esra Hanım. Barajlardan elde edilen elektrik enerjisi hidroelektrik midir yoksa termoelektrik midir?
Hemen.
Hidro.
Hidro, bravo. Son saniyede doğru yanıt. Şimdi ben benim adresimi veriyorum. Gideceğim yeri söylüyorum. Efendim, cehennemde bulunduğuna inanılan <laughs> kuyu Sırat mıdır yoksa Gayya mıdır?
Gayya.
Gayya kuyusudur tabii ki. Efendim, size de dünya edebiyatından seçkin bir örnekle ilgili bir soru geliyor. Son sorunuz aynı zamanda, bunu yanlış yanıtlamıyorsunuz ve elenmiyorsunuz. Gazap Üzümleri romanının yazarı John Steinbeck midir yoksa Jack London mıdır?
Steinbeck.
John Steinbeck doğru yanıt, bravo. Yani puanı açıklayacağım ama gerçekten de Amerikan gerçekçiliği diye bir şey varsa John Steinbeck gerçekçiliği. O yoğun ekonomik kriz dönemini olağanüstü anlatmıştır bütün kitaplarında. Şimdi hala bize güzel yüzünü gösteriyorlar ama arkada milyonlarca insan için hala Steinbeck gerçekliği söz konusu Amerika Birleşik Devletleri'nde. Kutluyorum, çok iyi yarıştınız. 9 doğru yanıta karşılık. Kaç puan aldınız? 36 puan. Hiç fena bir başlangıç değil. Bravo. Aynı başarı dilekleriyle mavi masaya dönüyorum. İlk yarışmacımız Mehmet Bey hazır.
Evet.
Değil mi efendim?
Hazırım.
Ve size de kolay bir soruyla başlıyorum. Yine benzer sesi olan yabancı sözcükler. Mekke ve Medine'nin bulunduğu bölgeye verilen isim Hicaz mıdır, Hiciv midir acaba?
Hicaz.
Hicaz doğru yanıt. Doğru yanıt. Efendim, gökyüzü sema mıdır, seda mıdır?
Sema.
Semadır, doğru yanıt, bravo. Seda ses demek. Bazılarında her ne kadar ses olmasa da <laughs> görüntüyle idare etseler de seda ses demek efendim. Evet, devam ediyoruz. Size de sinemadan ve sinemayla magazini bir arada harmanlayacak bir şey sormak istiyorum.
Eyvah eyvah. Çok bilirim yani.
Çok mu bilirsiniz? O zaman işte hemen bunu bilin lütfen.
Acayip.
Brad Pitt'in boşandığı eşi Angelina Jolie midir yoksa Jennifer Aniston mıdır?
Bravo. Jolie diyelim. Angelina Jolie.
Ben de isterdim ama Jennifer Aniston olacakmış doğru yanıt.
Yani magazin.
İlk yanlış oldu. Evet. Olmadı. Evet, yeniden döndük Mehmet Bey'e. Mehmet Bey, Türkiye ile Gürcistan arasındaki sınır kapısı Sarp mıdır yoksa İpsala mıdır efendim?
Sarp.
Sarp doğru yanıt, bravo. İpsala, Türkiye ile Yunanistan arasındaki sınır kapısı.
Yunanistan arası.
Evet, devam edelim efendim. Sizi de yine dost bir ülkeye götürelim.
Buyurun.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü müdür, Tiflis midir?
Bakü.
Bakü doğru yanıt, bravo.
Hindistan, o büyük Gandhi direnişi öncesi acaba Portekiz'in mi yoksa İngiltere'nin mi sömürgesiydi?
İngiltere'nin.
İngiltere'nin tabii, doğru yanıt. Peki orduda yemek dağıtımında kullanılan büyük metal kabın adını hatırlıyor musunuz? Karavana mıydı, matara mıydı efendim?
Karavana.
Karavana doğru yanıt. Bravo. Yani karıştırılmaz zaten. Şimdi yine askerlikten söz açılmışken bu sefer pek içimizi acıtarak hatırladığımız bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
1953 yılında Çanakkale Boğazı'nda bir çarpışma sonucu batan denizaltımız Dumlupınar mıdır yoksa Ertuğrul mudur?
Dumlupınar.
Dumlupınar doğru yanıt. Bizim orada 81 denizcimiz şehit olmuştu.
Evet.
Hepsini bir kez daha rahmetle hatırladıktan sonra dönüyoruz yeniden. Kimdeyiz? Sizdeyiz Ayşenur Hanımcığım.
Eyvah eyvah, yine magazin çıkmasın. <laughs>
Yok yok, bu sefer size bir ada ülkesini sormak istiyorum. Danimarka mı, İzlanda mı ada ülkesidir?
İzlanda.
İzlanda doğru yanıt, bravo.
Bir an kafamdan adayı çek.
Evet, şimdi sizi Tunceli'ye götürüyorum efendim ve Tunceli'nin eski adının Dersim mi yoksa Kara Kilise mi olduğunu soruyorum Mehmet Bey.
Dersim.
Dersim doğru yanıt, bravo. Gayet iyi gidiyoruz. Şimdi bak, tiyatrocuya sorulacak soru mu? İşte o soru geliyor. Ahmet Vefik Paşa hat sanatında mı yoksa tiyatro dalında mı eserler vermiştir efendim?
Hat sanatında.
Hat sanatında da tiyatro olacaktı.
Yanlış oldu. Tiyatro. <laughs> Evet, çok özür dilerim.
Evet, bu ikinci yanlış oldu. Ve son soru geliyor. Gayet iyi yarışıyorsunuz. Venedik Cumhuriyeti elçilerine Osmanlılarca verilen isim külünk müydü, balyoz muydu?
Eyvah eyvah.
Ayşenur Hanım, bu da soru mu diyeceksiniz ama.
Külünk diyeyim.
Külünk deyin ki eşitlik olsun. Siz de hata yapın ki beraberlik durumu ortaya çıksın.
Yani
9 doğruyla Mavi Masa'da yarışmayı tamamlıyor ve 36 puanın sahibi oluyor.
balyozmuş.
İşte ilk oyunun sonundaki beraberlik durumu karşınıza geliyor. Şimdi şu önünüzdeki yarım daireleri hatırlar hatırlamaz benim söylediklerimden bir araya getiriyorsunuz. Önce kimin ışığı yanarsa onunla yarışıyorum. Her ikili yarışmacıya 8'er soru soruyorum. Yani 3 ayrı kategoride 8 sorum var. Her doğru yanıt 2 puan. İlk iki yarışmacımızla, sevgili yarışmacılarımızla içinde ayak sözcüğü geçen sorular gelecek. Tamam mı? Ayak. Esra da hazır, Ayşenur da hazır. Başlıyorum. Elle kolun, ayakla bacağın birleştiği bölüm B. Buyurun efendim, sizinki yandı.
Bilek.
Bilek, tebrik ediyorum.
Yanar, meraklanmayın.
Yanar değil mi?
Önce basarsanız evet. Ayakkabı.
Yine mi bize şimdi?
Evet evet, devam ediyoruz.
Ha.
Ayakkabı ile topuk arasına sokularak ayağın ayakkabıya kolay girmesini sağlayan alet. Ç. Buyurun.
Çekiç. Ay.
Çekecek.
<laughs> Passaparola
Ay.
Çekecek.
çekecek. <laughs>
Oh.
Ay özür dilerim ya.
Eğer siz evde kullanıyor olabilirsiniz.
Çekecek.
Evet, büyük ayaklar için ideal bir
Küçültmek için çekiçle.
Kerata.
<laughs> Devam ediyoruz.
Ay.
Kadınların ayak bileklerine taktığı bilezik. H. Buyurun. H1.
Hal hal.
Hal hal, tebrik ediyorum. Kuzey Amerika yerlilerinin giydiği deriden yapılmış tek parça ayakkabı. M. M1. M2. M3. Kimseden yanıt yok. Makosen desem.
Aa.
Ya. Peki at, eşek ve katırın arka ayaklarıyla vuruşu Ç. Buyurun efendim.
Çifte.
Tebrik ederim. <laughs>
Ay hocam.
Hızlı yüzmek için ayağa geçirilen araç.
Palet.
P1. Tebrik ediyorum.